Şükran. Alo Şükran. A- ne oluyor ya? Alo.
Yarım saat dedi. Yarım saat dedi. Yarım saat dedi. Yarım saat dedi. Ne yapacağım şimdi? Abla. Abla kurbanın olayım bir yardım et.
Ne oldu kızım?
Çok acil abla. Allah rızası için. Buralarda bildiğin bir kuaför var mı?
Allah sana akıl fikir versin Şükran emi. Aa, şey kolay gelsin. Ben Fatoş'un aile kayıtlarını alacaktım.
Sağ olun komiserim.
Türkiye'deki akrabalarının dökümünü sabah istetmiştim.
Tamam, ben hemen getireyim.
Ee, ben de geleyim.
Keşke daha sakin bir zamanda gelseydin Özer. Böyle pek bir şeye benzemedi.
Sizin sakin zamanınız mı var kardeşim? Hele Rıza müdürümün.
<laughs> Yok tabii ya. Ee, işte ama ne bileyim, konu çocuklar olunca biliyorsun. İş, iş olmaktan çıkıyor. Neyse.
Bak sen, kimleri görüyorum.
Aa, Özer müdürüm siz burada hayırdır?
Bırak kızım bu tokalaşmayı falan. Gel sana bir sarılayım. <laughs>
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Hatay Emniyet'ten.
Organize'de Özer müdürümün ekibindeydim.
Üç senedir de bizim ekipte.
Ee, ondan sonra da Rıza Baba tabii efsane olur. Toplarsan bütün fişekleri ekibe, yürürsün tabii kardeşim.
Bak şimdi. <laughs>
Özer, senin bu diline düşeceğimize var ya.
Müdürüm tayin mi var? İstanbul'da mısınız artık?
Yok kızım. Üç aydır İzmir'deyim. Toplantılara geldim. Bir süre buralardayım. Mutlaka oturalım konuşalım.
Elbette tabii tabii ne zaman isterseniz.
Bana müsaade o zaman.
Tamam. Müsaade senin. Görüşelim bak, tamam mı?
Ben uğurlayayım seni hadi. Görüşürüz.
Hadi. Sağ ol.
Nereden nereye?
Deli doludur ama iyidir Özer.
Çok iyidir. Yani sizden iyi olmasın Rıza Baba ama. <laughs>
Rıza Baba, buna bir bakmanız lazım.
Bakalım bakalım. Nerede bizimkiler?
ee,
Cin gibi bakıyor maşallah. <laughs>
öyle öyle. Nasıl da çabuk büyüyorlar müdürüm. Kaç ayda kocaman oldu.
Ee, demek iyi bakılıyor.
Yani elimizden geldiği kadar.
Biraz zor yoldan ama anne olmuşsun sonunda. Çok sevindim kızım. Allah güzel günlerini göstersin.
İnşallah müdürüm, sağ olun.
Kızım ben uzun lafı pek sevmem bilirsin.
Bilirim müdürüm, bilirim.
İzmir diyorum.
Organize şube. Aşağı yukarı buradaki gibi bir özel ekip kuracağım. Emniyet, valilik, herkes arkamızda. Bizden beklentileri büyük, işimiz çok. O yüzden de hata yapma şansımız yok.
Hı hı.
Yani müdürlerinle de konuşacağım tabii. Ama seni ekibime istiyorum.
Yani bu çok ani oldu müdürüm şimdi.
Bak ben ciddiyim. Hatta ısrarcıyım.
Ama biz şimdi konuştuk müdürüm. Çocuk, ev, bakıcı, e, bir düzen kurdum ben burada.
Orada da kurarsın. İzmir'de de büyüyor çocuklar, merak etme.
<laughs> Muhakkak.
Ha, çocuk işin bahanesi ise burada bırakamam dediğin başka birileri varsa, mesela şu Rıza'nın adamı gibi, Mesut muydu adı, iri yarı olan?
Mesut, evet.
Hiç utanma. Ben senin baban sayılırım. Ciddi misiniz? Evlilik mevlilik nedir?
Şimdilik yok öyle bir şey müdürüm. Yani bizim meslekte biraz da sonradan yakalayınca birbirini biraz zor. Bakalım belki ileride.
Koca insanlarsınız. Siz bilirsiniz. Benim istediğim belli. İzmir'e geleceksin. Ekibin başına benim sağ kolum olarak geçeceksin. Düşün taşın. Belki peşinden gelen birileri de olur. Kısmet bu.
Yani ne desem bilemedim müdürüm. Sağ olun.
Sen bir düşün.
Ne demek bu?
Ne yazıyorsa o.
Emrivaki yapıyorsunuz Arif.
Haklısın. Ama benim elimden gelen bir şey yok.
Peki Selin'in haberi var mı bundan?
Bilmem.
Soralım o zaman.
Soralım.
Müdürüm.
Hı hı.
Bundan haberin var mı senin?
Neyden müdürüm?
Ne oluyor?
Selin komiserinizin tayin emri. İzmir Asayiş Organize Şube.
Var mıydı bundan haberi Selin?
Yani ben özel müdürle konuştum ama bu kadar çabuk olacağını...
Yani biliyordun. Gelip benimle konuşmadın ama özel müdürle konuştun öyle mi?
Hayır Rıza Baba öyle değil. Öyle değil Rıza Baba.
Tamam, tamam.
Hayırlı olsun Selin.
Müdürüm.
Nereden çıktı bu?
Ne tayini ya durup dururken?
İzmir hem de.
Gitmek istediğini bilmiyorduk.
İsteyen yok zaten, öyle değil.
E, tayin olmuşsun, gidiyorsun işte, daha ne?
Ya arkadaşlar öyle değil, bir dinleseniz.
İyi, iyi, iyi. Erkenden haberimiz oldu. E, uğurlarız tabii. Değil mi? Tabii. Uğurlarız.
Abi.
Televizyonda hiçbir kanal çekmiyor. Çanak falan da yok.
Ama isterseniz D V D izleyebilirsiniz. Birkaç film var.
Siz izleyin filmlerinizi, ben yatmaya gidiyorum.
Hmm.
Kızım da erken değil mi? Otursaydın biraz.
Yorgunum anne. İyi geceler.
E, iyi geceler.
Evet.
Mesut Güneri mi?
Benim. Hayırdır?
Ziya'nın patronu adına konuşuyorum. Seninle anlaşmamız lazım.
Ne anlaşması lan? Ne diyorsun sen?
Ziya'yı kafana koymuşsun eyvallah. Ama hızını alamamışsın. Bugün bizim avukata da çökmüşsün. Güya bizim işleri basına sızdıracakmışsın.
Ee?
Akıllı olmakta fayda var Mesut komiser. Her kuşun eti yenmez. Bizden uzak dur.
Yapma ya. Sen kimsin lan? İsim ver, kimsin? Alo. Alo. Ulan görürsünüz siz. Yine ne var lan?
Dövseydin usta.
Ha, sen miydin? Ne haber usta?
Sıkıntı var usta. Figen güvenli evden kaçmış.
Nasıl kaçmış ya? Biz ne diye o kadar evin kapısına adam diktik?
Ne bileyim, atlatmış herkesi bir şekilde. Tiyatro miyatro bir şeyler diyordu. Yani muhtemelen o yüzden kaçmıştır. Gidip almak lazım kızı.
Anladım usta. Adres ne? Tamam, tamam. Garip. Oğlum. Oğlum. Oh. Efendim?
Mesut. Ya kaç kez aradım, neden açmadın?
İşim vardı.
Öyle mi? Ne işi?
Emniyete geçince raporlardan görürsün. Beş saattir koşmadığım yer kalmadı.
Tamam, tamam kızma hemen.
Sen ne diyecektin, ne vardı?
E şey, konuşamadık hiç. İzmir meselesi.
Ee, güzel yer İzmir. Yani havası, suyu. Rahat edersin orada.
Bu mu yani?
Bütün diyeceğin bu mu?
Ne diyeyim başka, ne diyeyim?
Mesut bak, bana kızıyorsun. Anlıyorum ama...
Kızmıyorum. Kızmıyorum. Sen haklısın. Sen her zaman haklısın.
Ya biz haklı haksız mı arıyoruz Mesut? Yapma, ben sana...
Selin vallahi çok yorgunum ya. Çok yorgunum vallahi. Aklım şu kızda, Fatoş'ta. İki saat uyuyup merkeze geçeceğim.
Tamam. Anladım ben. Rahatsız ettim, kusura bakma.
Ee, Garip. Oğlum. Neydi o şarkı? Şiir miydi, neydi, şarkı mıydı, neydi bu gidenler, kalanlar, kimdi giden? Neydi giden? Ee, vallahi sen de haklısın. Şiirler bile yoruldu oğlum. Vay.
Pardon komiserim.
İyi misin sen?
Kötüyüm Aylin. Sorun mu bu?
İyi. Çünkü ben de kötüyüm. Demek ki hislerimiz karşılıklı. Canımız çok sıkıldı Selin, anlaman lazım.
Bana haksızlık ediyorsunuz. Ben kimseyi silmedim Aylin. Hiçbirinize de arkamı dönmedim. Ya ben tayin olmaya karar bile vermedim. Ben bu muameleyi hiç hak etmedim.
Belki bunu şimdiye kadar sana hiç söylemedim ama... sen benim hiç sahip olmadığım kız kardeşimsin. Ayrılığı düşünmem bile benim canımı çok yaktı. Ama diğerlerinin ağzıyla konuşmaya gelmedim buraya. Ne olursa olsun, ne karar verirsen ver, seni hep destekleyeceğim. Tamam mı? Bunu bil.
Aylin yapma ne olur.
Hem insan kardeşini sevmeyi bırakamaz ki. Umarım mutlu olursun.
Estetik doktoru Zeki'yi şüpheli listesinden çıkarmamız gerekiyor.